Hepinize mi? O, kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Arka <clears throat> hıçkırık tuttu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Buraları görmeyin. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? PUBG PlayStation'da oynayak. Oğlum 47 GB nedir ya? Şuraya atlıyorum. Arkadaşlar oyunu daha yeni yüklediğim için oynamayı tam olarak bilmiyorum. Ah! Hıçkırık tutuyor. Otomatik kendisi paraşütü açacak. Evet. Ne bileceğim? He? Oh. Au, agu, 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 agu. Anam, anam geldi. Aç kapıyı, aç, aç. Open the door arkadaşlar. Arkadaşlar yani bakın. Arkadaşlar evimi görmeyeceksiniz. Oraları kapatacağım üstleri. Sadece televizyonu göreceksiniz. Oraları kapatmaya çalışacağım. Burada hiç silah yok. Oo, varmış. Çok güzel. Şöyle doldurak. Oğlum gelin lan. Oğlum benim R, L 2'me ne oluyor ya? Allah'ım ya. Ya. Neredesin lan? Ananın. Neredesin lan? Allah ne? Aa, R2'me bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi GTA videosu açacağım. Bak arabayı alacağım. Aa. Çok çok. Bin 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 bin. Bakayım bin. Ya. Al işte ya. Ya yardım edin.
Neredesin? 2 numara. 2 numara sen misin? 2 numara. 2 numara lütfen. 2 numara. 2 numara. 2 numara ne kadar kötüsün ya. Of ya. Buradayım. Maçı terk et. Terk et. L2'me bir şey oluyor. L2'me. Aa. Aa. Burada vallahi kolu kıracağım ha. Arkadaşlar diğer kolu göstereyim mi? Kırdığım kolu. Bakın kırdığım kolu göstereyim. Alın buyurun kırdığım kol. Bakayım nasıl. 4 dakika olmuş. Bir felaket gelmiş. Abu. Hemen oynaya basalım. Bas bas basılı tut. Normal mod. Oyna. Lan. Normal mod. Ya ne antrenmanı? Oho, antrenman maçı. N'Golo N'Golo Kante. N'Golo N'Golo Kante. Hu, hu, hu. Siz göremediniz değil mi acaba? N'Golo N'Golo Kante. Ama bu çalışan kol. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sadece şuradaki şeyler yani. Onlarla bir şey olmaz. Hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu. Arkadaşlar Instagram hesabımı lütfen takip edin. Yusuf Kaan Öztürk. Yusuf Kaan Öztürk. Şöyle motorlu. E gebersene.
Geber. Şuradaki silahı da alayım. Hop hop. Engulu engulu gande. Oğlum siz zaten ölmüyorsunuz ki. Aa, ölüyor muyduk?
Elektrikli arabalar piyasaya hızlı girdiler, güzel girdiler.
Ama o ölmedi ya.
Ama bir anda eriyen bir değer.
Ya.
Şimdi biz bunu KDV dahil 57 bin.
Silah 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 silah. Silah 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 silah. Silah silah. Silah da silah.
Bu arabayı satabileceğimiz
Silah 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 silah. Hiçbir silah yok ya. Yarım can yarım.
Değer kaybımız. Yani elektrikli alıp
Yine arkadaşlar bakın R2'de sıkıntı var.
siyah GTR olsun çünkü hızlıca maniyatı.
Aa!
Sattım ama onlar okey zarara. Volvo'yu iki Volvo'yu da
Ne oluyor ya? Sanki mermim var. Abi mermi mermi.
Sattım arabalar oldu ama böyle bir zarar yok arkadaşlar.
Ya.
Bir buçuk sene bak
Al. Ben yapıyorum şimdi.
Güneş paneli okey.
Hani ya hani hani hani.
Yakıt alsaydım V8 arabam olsaydı 2
Hani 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 hani. Arkadaşlar birazcık da GTA oynayalım ya.
Yaptığımız kilometreyi Cayenne'de yapmışız.
GTA'yı daha yeni yükledim. Assetto. Assetto varken neden GTA oynayalım ki şimdi? Bir Assetto oynayalım. Arkadaşlar benim direksiyon setim bozuk. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ölüyorum. Ölmedim ölmedim. Şimdi öldüm. Arkadaşlar gelin bak buraya okuyun. Buna sponsor oldu bu herhalde. Bilmiyorum. Benim ücretsiz olarak gelmedi bu. Bir yerden aldım. Ya nereden alabilirim? Aa, kızım ama. BMW. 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 Bak. Akravipo. Olmayacak.
En hızlısı olacak. En hızlısı. En hızlısı olacak. Benim ayağıma kalacak. Yoksa evet onlara. Ay! İlah senden. Arkadaşlar bir dahaki bölümde istediğiniz araba varsa söyleyin. Belki gene PlayStation bozulabilir. Belki bu kolu yaptırırım. Bozulabilir. Bilmiyorum. O zamana kadar video gelmeyebilir. Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, arkadaşlar, arkadaşlar. Baba, baba. Arkadaşlar yani. Burası varken neden ben bir şey yapayım? Ay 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 şöyle bir şeye yaslanayım. Aa, kafam. %100 kaza yapacağım. Huhu. Asetli'yi bilen varsa yani biliyordur. Hayır, hayır. Hayır. Frene basmayacağım. Çek, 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 çek. Çek abi, çek, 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 çek. Araba değiştireceğim. Arkadaşlar aile arabası alayım mı? Klasik. Klasik Formula 1 varmış. Bu arabanın markası ne ya? Klasik. Klasik. Allah Allah. Formula 1'e çok benziyor ama Formula 1 değil. Zaten eski bir araba. Lotus mu?
Bireysel işler için değil. Bireysel
Yo, Lotus değil. Abi Lotus. Bak Lotus.
Şirket arabasını şirket
Ya. Lotus.
Yani bireysel işlerde kullanıyorum.
Dandini dastani dastana, dandini dandini dastana, dandini dandini dastana, dandini dandini dastana, dandini dandini dastana, Kobostancı.
Bir tahmini
Araba neden gitmiyor? Araba neden gitmiyor? Gitmeyen araba. Gitmiyor. Formula 1. Neden gitmeyen bir Formula 1 yaptınız ya? 160 ne ya? Ferrari bile daha hızlı. Lamborghini bile. Gelin bir çarpalım bakalım motor bozulacak mı? Sıfır motor bozulması ve arabanın şu an öne çıkması lazım yani. Öyle. Öyle. Bak Lotus'muş ya. Lotus. Oğlum bak benim bir tane beğendiğim araba vardı. Yok Nissan değil. Maserati demir ya. Aynen. Ben jipini çok seviyorum bu arabanın. Bir de off-road ya. Yani off-road. Lan 310 mu? Hadi arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz. Bu ne? Kaç dakika oldu video? 14 dakika mı? 10 dakika mı oldu? Arkadaşlar inşallah iyi görüyorsunuzdur. Bakayım benim elim çıkıyor mu? Uuu çıkıyor çıkıyor. Of. Arkadaşlar birazcık kalite kötü olabilir. Siz bayağı yükseltin kaliteyi. 720 kaliteye mi ne çıkıyor? Abi işte araba dedim bu ya. Yavaş yavaş sakin. Bak 2 dakikada yüze çıkıyor arabaya. Oğlum ben bu kolu yaptıracağım ya. Bu böyle olmayacak çünkü. Söyleyeceğim. Oğlum daha iyi bu arada. Lotus'tan daha iyi araba. Volkswagen çıktı bizim arabayı yapacağım. Volkswagen Tiguan Elegance. Yok. Elegance değil lan bizim araba. Arkadaşlar ben pek şeylerle ilgilenmiyorum. Neydi? Arabaların şeyleriyle. Hangi şeyi? O yüzden tam olarak bilmiyorum yani. Abi daha iyi ya. Keşke bundan olsa. Arkadaşlar inşallah sizin de olur bu. İnşallah.
Bir şey söylemenize gerek yok.
İnşallah sizin de olur arkadaşlar bu araba. İnşallah yani. İnşallah bu araba sizin de olur ya.
Yaptılar, arabayı da değiştirdiler.
İnşallah yani.
Toplam masrafımız lastik artı
Sizin de olur, istediğiniz araba inşallah olur.
Kayıp olan 29 bin euro hariç.
Ya bu araba da kötüymüş. Volkswagen var mıydı? Bakayım Volkswagen var mı? Ha. Volkswagen var mı ya? Volkswagen var mı? Yok kardeşim, elimizde kalmadı. <clears throat> Burada çok sevdiğim bir araba var. Sizce hangisi? Sadece burada ama. Mercedes'e hiç bakmayın. Buradaki en sevdiğim araba şu an Pagani. Ama bu bölümdeki Pagani Zonda. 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 Ama ben normal bir drag yarışı yapacağım. Drag yarışı. Buradan hemen drag. Buradan en iyisi herhalde bu. Her şey yes yes continue. Ne oluyor lan? Oyun açılıyor mu? Ben birazcık yatıyorum ha. Açılınca haberdar edin, yaparım. Ya arkadaki ses nereden geliyor ya? Oyun dakika mı olmuş? Boş ver be. Dan dan. Aa! Deprem oluyor. Aa! <gasps> Oh my god. Bu da F1 gibi. Ah! Yeter. Ulan bak. McLaren Mercedes'e girelim. Ezik. Oh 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 oh. KTM ne lan? KTM'nin bir aracım var. O da bu, evet. Buradan Audi'ye. Audi'nin zaten beklerdim yani o şeyin. Düşme gözümde kefende gök yükseldi seni sevmekten kader değil düş bak gibi. Bu Ford var lan. Ford Mustang olsa zaten şaşardım. Lamborghini Huracan Performance.
Farklı şeyleri
Aa, burada bak Sesto var. Sesto'nun araç modelini görmek istiyorum. Yani araç 999 kilo. Ben bir ton sayılır. 350 basıyor.
ciddi bir
Yetmez. Buradan en iyisini seçelim bak. Buradan en iyi araba Porsche'a bakalım be. Belki Porsche'dur. Bak Cayman S.
Sosyal medyanın ciddi kısmı
Bir tane bile Porsche. Sadece Porsche jipleri mi var? Ya bir de bu. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar ben yapıyorum.
Son 6 aydır
Şu an ya inanmam mümkün değil yani.
piyasası 1042 iken
İnanamıyorum ya. Bu araba kaç basıyor? 306.
O da
Ulan ya. Alfa Romeo bakalım. Alfa Romeo. Ya bu ne ezik.
elektrikli arabalar
Ya Ferrari. Ferrari. Bu araba kaç basıyor? 458.
Amerika'da bayılıyorlar ya
Ya
self-driving
bu ne ya? Abi bu kadar iğrenç arabalar olamaz. Allah'ım ya. Çok sinirlendim ya. Var şu iyi bassın lütfen. Lütfen bak 300. Umurumda değil. Umurumda değil. Arkadaşlar boş verin GTA. Canlı yayın çekiyoruz vallahi bütün oyunları.
Boluları da var. Bol bol şarj
Düşme gözüm. Belki farklar güzellik sözümden kader değil. Burayı görmeyin.
Yaşı
Burayı görmenizi yasaklıyorum. Küçük çocuklar izleyemez. Bu kaç yaş artı?
şu anda
Kaç yaş artı lan bu?
deliyle alakası
Bu 16 yaş artı. Ben oynuyorum ama. Bu videoyu 7 yaşından küçükler izleyemez.
varsa
7 yaşından küçükler ya da 8 yaşından küçükler izleyemez. Yasak. Bakın. Çocuklara özel video yapıyorum.
birbirinden seçebiliyorsun.
Gene görmeyeceksiniz.
Sadece şarj etme hazırsan.
İzin vermiyorum. Kader değil, düş bu. Abi görüyorsunuz var bak. Tamam bakın buraya. Kader değil, düş. Ayağıma toz gelmiş. Ulan marşet ben gidiyorum.
İstediğin zaman dolusu yoluna gidebiliyorsun.
Affedin Bilmez günah gibi seni sevmek. <laughs> Abi bu 2 saat açılmayacak, o yüzden ben uyuyorum. Hadi beni kaldırırsınız.
Bir arıza çıktığı zaman araba çalışmıyor.
Lan! Sanki silah. Kaç dakika oldu arkadaşlar, ben video bakayım hemen. 22 dakika. 22 dakika. Birkaç saniye. Açık keşke Car Parking'de olsaydı. Oğlum şu çok el kesiyorlar. Bugün daha arkadaşlar çok güzel. İnşallah bugün yüklenir video. Çok büyük bir video olacak. 1 GB mı ne olacak? Belki daha fazla. Bence daha fazla yani. 1 GB ne? Bütün insan görecek. Bakın gözünün önünüzde kırayım. Ah. Arkadaşlar ben bunu kıramıyorum. Elimi çok acıtıyor. Yine mi ya? Yeter.
Bir şey yaşadım. Biraz eskiden.
Bakın buraya bak. Sadece buraya bakın. Orada bir şey yok. Araba var. O kadını zaten çok zor görürsünüz ya da görün. Tam geldi. Franklin. Franklin. Aa, çok ses var. Duyulmuyor, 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 duyulmuyor. What? Şimdi telif yemeyelim. Zaten şarkının adı yok.
Bakkalda satılan börekler var.
Hadi tekere kalk.
Gerisini yolluk yaptık. İşte
Uhu.
çocuğuma da dedim hadi boş durmayın, evden çıkmadan sütlaç yapayım.
Lan.
Onda doldu sütlaçlar. Ondan sonra şimdi oğlumu bekliyorum.
Lan lan lan.
Mert Aga. Sağ olsun gelecek, havaalanına bırakacak. Metrolarla, trenlerle
Araba oğlum bak. Şundan yapmıyor muyduk? R2 L2.
Bekliyorum. 10 dakika sonra falan gelir diye tahmin ediyorum.
Arkama yapıştı.
Hava soğuk. Bakalım İzmir'e gidince nasıl olacak?
Bana ne yani, arkama yapışırsan yapış. Umurumda hiç değil.
Gerçi
Nereye gittiğimi biliyorsunuzdur. Ama ben birazcık yolu uzattım. Kanlı eve gitmiyorum çünkü kanlı evin yolu buradan değil. Siz nereye gittiğimi anlarsınız. Hani araba nereden çıkıyor onu da göstereyim. Güzel araba. Saat gecelerde oluyor.
İzmir'e hadi oturacağım yukarı.
Bakın.
Saat akşam 7 gibi falan orada
Bakın. Tam olarak bura.
Oğlum da şu an
Yeni evinin Bakın bak burada.
Herhalde yalnız gelmeyecek, bizim torun falan gelecek. <laughs> Çok tatlı onlar ya. Herkes kimse eksik olmuyor.
Ezilmek mi istiyorsun? Hala yürüyor bir şey olmamış gibi.
Gelsinler de zili çalsınlar.
Yürü. Ve ve ve
Sonra gidelim. Kontrolden geçtik.
nasıl?
Bekliyorum uçağı 13.55'te kalkacağız.
Güzel değil mi? Ben burada bir şey yapacağım.
Bekliyoruz havaalanında. Uçak isteyen var mı? Çıkmış herhalde kontrol.
Arabayı hiç çizmeyeceğim. Ya o elinden kaldırsana onu. Al şunu.
Arada bir kontroller.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsun?
Hava gide geldi. Saat bir çeyrek geçiyor.
Ha? Elinden çıkar şu arabayı da.
13'e.
2 dakikalık. Aha araba zaten şeymiş. Araba kaybolmasın ha.
Uçak.
Arkaya doğru gelelim. Öne de gidebilirdim. Bu arabayı vururum ama. Lan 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 lan. Bir şey bir şey ben buradan geçerim değil mi? Alır alır alır. Araba çalışmıyor sandım ha. Bu araba da çok güzel. Şimdi bakın hangi yolu tutuyoruz? Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Oyundan çıkmamanız lazım. Ya da oyunu kapatmayın. Çünkü oradaki araçlar gidiyor. Bak arkadaşlar bak drift atmıyor ya. Allah'ım ya. Hadi lan. Bas bas. Hiç trafik kurallarına uymayacağım. Trafik kurallarına uymazsam böyle olur. Param var mı? Arabayı yaptırayım. Asla sıkıntı yok. Burası zaten hiç kimse gelmiyor bu. Ama iyi geliyormuş. Gelme gelme gelme, şu içeriye gireceğim. Bizim Mahmut abiye bırakalım arabayı. Mahmut abi. Yapsana arabayı. Mahmut abicim. Mahmut abicim. Mahmut abicim. Fiyat kaç lira bir arabanın yapılışı? 215 az.
Yok. Egzoz değişiyoruz. Abi sen bunu tak. Oğlum. Param yok. Ortasına İtalyan şeyi yapalım. Plika. Plaka. Plika. Siyah olmasın. San Andreas. Buradan da 150 gitti. Klasik. Buradan arabayı bu renk yapalım. Tamam abi, Mahmut abi yeter. Mahmut. Aa, araba çizildi, araba araba. Boşuna mı verdim o parayı? Şimdi yavaş yavaş trafik kurallarına uya uya gidelim. Arkadaşlar zaten benim 1 saat 10 dakika.